Yürüyüş yolunu yaptırmak lazım.
Tabii geçmek lazım.
Orada toprak akıntısı var. O mescidin alt tarafından yürüyüş yolu yapacak toprak.
Midilliler
Midilliler burada. Osman çevirsene şu atı. Osman şu atı bir çevir.
Gel gel gel, bir şey yapma.
Erkek ama bunu kısırlaştırmışlar Hollanda'dan çıkarken. Üretmesin yani.
Hollanda'dan mı bu?
Bu Hollanda cinsi.
Niye kısırlaştırıyorlar? Şey olmasın, üretmesin.
Üretmesinler. Ama burada bir tane erkek var. Ondan çiftleştireceğiz Mayıs'ta.
Hı.
Ondan da yavru alacağım inşallah.
Erkek nerede bulacaksınız onu?
Bizim buradaki Arif var ya.
Ha, 12 erkek.
O günkü yarışlardaki.
Ya abi o zaman normal de hayvanın davranışı.
Ha, bir şey mi?
Yok yok, onu çekiyor.
Şimdi çek. Nasıl çekeceksin çek.
Tamam şimdi beni hatıra. Arkadaşsın abi ya, fark etmez.
Ha?
Tamam, ben onlarla uğraşıyorum.
Nasıl tutacağız? Düşmeyeyim ulan.
Başkan da yanımda şu anda.
Bu ata binmek de.
Şu anda biniyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gücünü al, gücünü.
Ha?
Ondan gücünü al peki.
Ulan dur ulan. Eğer iyi bağlamamışsın Osman. Yanıyor dönüyor ha.
Bak şeyi çekiyor.
Ay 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 ay. Gölcük ilçemiz sınırları içerisinde geleneksel spor dallarımızdan olan Rahvan At sporuna büyük gönül veren, destek veren bir insan kitlesi mevcut. Biz de Gölcük Belediyesi olarak bu insanlarımızın, bu hemşerilerimizin istek ve talepleri doğrultusunda Rahvan At yarışlarının yapılabileceği bir at koşu pistini imal ve inşa ettik Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizle birlikte ve hizmete soktuk. Uzun yıllardır da bu pistte Türkiye Şampiyonası yarışmaları dahil olmak üzere her yıl 3 defa Rahvan At yarışı yapılmakta. Bu yıl itibariyle de bize koşuya gelen atlar ve bu yörede yaşayan insanlarımızın yetiştirdiği atların bakımının yapılacağı bir bakım ünitesi, ahırı ve yarışa gelen insanlarımızın konaklayacağı bir üniteyi ifade eden misafirhanemizi ortak proje olarak hazırladık ve hizmete soktuk. Ve bu şekliyle Rahvan At bakımı ve konaklama merkezi olarak hizmete giren bu tesisimiz sayesinde binicilik eğitimi almak isteyen, hobi olarak yapmak isteyen hemşerilerimize hizmeti sunma adına da hem midilli atlarından hem de yetişkin atlardan belediyenin bünyesine satın almış olduk. Altyapısını hazırladık. Önümüzdeki günlerde de bu atlarla at eğitimini de vermeye başlayacağız. Ben bu tesisin Gölcük halkına, bu spora gönül vermiş tüm hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Gevşek bıraktım. Gevşek olsun dedim yani. Çıkarken de bununla çıkman lazım. Yoksa çok basıyor yani. Gel.